Kumar, aileleri yıkan felaketlerden bir tanesi kumar. Kumar, malı, mülkü, her şeyi götürür. Ailede de para pul olmadı mı huzursuzluk başlar. Evet, para her şey değil ama hiçbir şey de değil. Geçecek kadar olması lazım. Rahmet Peygamberi Efendimiz bu dua ile bütün mahlukata karşı sevgi ve muhabbetle muamele etmemizi öğütlüyordu bizlere. Ba, ta, tha,
Ba, ta, tha,
Cim, ha, ha,
Cim, ha, ha.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. Ee, ilk öğretimi Yeni Bosna'da tamamladıktan sonra Bayrampaşa Yeşil Camii'de bir altı sene yatılı e, dini eğitimler aldık. Hafızlık ve arkasından e, Arapça, e, fıkıh, hadis, e, temel İslam bilimleri gördük.
Şimdi ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ.
Ortaokulu dışarıdan e, tamamladım. Daha sonra liseyi İmam Hatip Lisesi'ni, Küçük İmam Hatip Lisesi'ne e, yazıldım. dört yılda mezun olduk orada. İmam Hatip'i birincilikle bitirdim.
Kumar, aileleri yıkan felaketlerden bir tanesi kumar. Kumar, malı, mülkü, her şeyi götürür. Ailede de para pul olmadı mı huzursuzluk başlar. Evet, para her şey değil ama hiçbir şey de değil. Geçecek kadar olması lazım.
İstanbul Üniversitesi Orman Endüstri Mühendisliği e, Fakültesini kazandım. Lise iki döneminde evlendim. Bu yüzden de İstanbul dışına gitmek istemediğim için e, İstanbul'da bir fakülte olsun istedik. Bu açıdan da alanı en geniş olan e, fakültelerden bir tanesi e, Orman Endüstri Mühendisliği idi.
Aslında hedefimde elektronik mühendisliği vardı. İmam Hatip bittikten sonra hemen görev alma imkanım oldu. Arkasından bin dokuz yüz doksan dokuzda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açmış olduğu sınava girerek ilk kadrolu görevime başlamış oldum.
Sevgi e, varsa kusur olmaz. Sevgi yoksa kusur aramaya başlar insanlar.
Hüsnü Hat dersleri almaya başladım. bin dokuz yüz doksan üçte icazet aldım Hüsnü Hat'ta. O gün bugündür Hüsnü Hat yazmaya devam ediyorum. Ancak tabii ki bununla beraber farklı görevlerde olduğu için çok profesyonel olarak çok ileri düzeyde her gün meşgul olamıyorum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kur'an kurslarına rağbet azalmıştı. Daha çok camilerde din eğitimi veriliyordu. Yaklaşık bin civarı öğrencimiz oluyordu. Bu bin civarı öğrencimizle alakalı Kur'an-ı Kerim öğretemiyorduk bir türlü. Bununla alakalı bir çalışma ihtiyacı hissettim. Ve o gün bugündür Kur'an eğitimiyle alakalı bir çalışma gerçekleştirdik. Dünya üzerinde, Arap aleminde, Türkiye'de yapılan bütün çalışmaları inceledik. Aşağı yukarı yüz elli farklı çalışma inceledim. Burada görmüş olduğumuz eksiklikleri ve kendimizin düşünmüş olduğu bazı metot ve materyal geliştirmeleri sağladık. Ve bu şekilde şu anda hiç bilmeyenlere iki günde Kur'an-ı Kerim öğretebiliyoruz. Toplamda on altı tane grup olmuş oluyor. Biz bu harfleri grup grup okuyacağız. Örneğin şu şekilde bir seslendirelim beraber. Bunu hem ritim hem melodiyle beraber okuyacağız ki daha çabuk öğrenelim diye. Başlıyoruz. Hızlı Kur'an-ı Kerim öğretim sistemi. Üzerinde on beş yıldır çalışmış olduğumuz Hızlı Kur'an eğitim sistemi ülkemiz genelinde yoğun revaç görmekte. Eğitimcilerimiz açısından da hem kolayladığı işin içi hem de hızlı olduğu için tercih edilmektedir. Ülkemiz genelinde bin beş yüz civarında eğitimcimiz bu metodu kullanmaktadır.
Ba, ta, tha, Cim, ha, ha.
Kur'an-ı Kerim öğretim sistemi genelde otuz ders üzerine dayanır ülkemizde. Yalnız bizim geliştirmiş olduğumuz sistem on ders üzerine ve bu on derste on saat üzerinden işlenmektedir. Ve bu eğitim sisteminde öğrencilerimize tek tek değil de koro halinde eğitim sunmaktayız. Ve böylece hem hocanın ağzından çıkan kelimeler doğru telaffuz edilmesi hem de öğrencilerin bir heyecanla hep birlikte Kur'an-ı Kerim toplu olarak öğrenmesi hedeflenmektedir. Dolayısıyla buradaki sistemin tercih sebebi hocayı etkin kullanıyoruz. Bununla beraber materyaller ön plana çıkıyor.
Hiç bilmeyenler çok kısa bir sürede, on saat gibi bir sürede Kur'an-ı Kerim'e geçmiş oluyor. Bazı harflerimizi çok çabuk karıştırıyoruz. Bu harfleri fotoğrafik hafıza teknikleriyle aklımızda nasıl tutacağız? Şimdi harflerin hikayesinden örnekler verelim. Bakınız, T harfi çift nokta karıştırıyoruz. Terliğin T'si dediğimiz zaman çift noktası olduğu için T'yi hemen hafızamıza almış oluyoruz. Cim harfi ceketin C'si, görüldüğü gibi düğme nasıl ki ceketin ortasındaysa cim harfinin noktası ortasında. Bakıyoruz nun harfi, nalın N'si, nalın şekliyle nunun şekli tamamen aynı. Vav virgülün V'si diyoruz. Tamamen hafızamızda yer etmesi açısından şeklini benzettik. Veyahut da H harfi, hediyenin H'si derken hediye paketinde nasıl ki çift göz varsa bu da çift gözlü H olarak karşımıza çıkıyor. Bu programlar özellikle e, akademik kariyer yapmış insanlar tarafından hayli ilgi görüyor. Çünkü e, insanlar e, az bir vakitte Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek istiyorlar. E, bundan dolayı da e, sosyal medyada bizi görüyorlar, bize ulaşıyorlar. İki günde e, binlerce kişiye bugüne kadar Kur'an-ı Kerim e, öğrettik. Dal, zel, ra, ze. Kur'an öğretim sisteminde e, öğrencilerin en fazla zorlandığı ders birinci derstir. İstatistiklere baktığımız zaman Kur'an öğrenmek hevesiyle başlayan insanların büyük çoğunluğu birinci dersi bitirmeden dersi bırakmakta. O yüzden birinci ders çok önemli. Bizim de en fazla üzerinde çalışmış olduğumuz ders birinci derstir. Klasik sistemdeki Kur'an öğretimle bizim metodumuz arasında birkaç farkı kısaca arz etmek isterim. Şimdi baktığımız zaman bu genel klasik bütün elif bağlarda görmüş olduğunuz bir sistemdir. Bu sol taraftaki sistemse bizim kendi sistemimizdir. Kendi geliştirmiş olduğumuz sistemdir. Farklar nedir derseniz bugün artık subliminal mesajlardan konuşuyoruz. Dolayısıyla sayfada harfi koymuş olduğunuz yer, dizaynı, rengi her şeyi eğitime etki etmektedir. Görsel hafızaya özellikle etki etmektedir. Şimdi birkaç örnek vermek istersem, şöyle baktığımız zaman alfabemizde yirmi sekiz tane harf var. Bu yirmi sekiz tane harfi tek tek gruplamıştır klasik sistem. Bizde ise, bizim sistemimizde ise harfler kendi arasında grup oluşturmaktadır. Bu da harflerin birbirinden nokta farkıyla olduğu için farkları anlaşılması daha kolay sistem olarak karşımıza çıkıyor. Mesela Cim, H ve H harfleri, bunlar üçü nokta farkıyla ayrılan bir grup harftir. Bir harf bu tarafta kalıyor, diğeri sağ tarafta satırın diğer satırda kalıyor. Göz bir tarafa bakarken diğerini algılamıyor. Dolayısıyla ikisi yan yana olmadığı için mukayese etme imkanı bulunmamakta. Aynısı burada için, buradaki harfleri R ve Z için de geçerlidir. Diğer harfler için de bunu görme imkanımız var. Ayrıca şöyle baktığımız zaman sayfanın tamamı renk renk. Ee, öğrenci burada e, daha harfleri tam öğrenmeden Birbirinden farkını öğretmeye çalışıyoruz. Bu da öğrenmeyi zorlaştırıyor. Bizim sistemimizde ise tek renk e, hakimdir ve yuvarlak olması insanın görme hafızası açısından baktığı zaman bütün harfleri aynı anda görebilmekte ve böylece hafızada daha çabuk tutmayı sağlamakta. Ayrıca sistem olarak şu yuvarlakta simetrik bir yapı vardır. Sistematik olarak ezberlemeyi kolaylaştırır. Birinci ders ezberlenmesi lazım. Mesela elif ikiye bölüyor. üç harf, üç harf, dört harf, dört harf, iki harf, iki harf, bir harf, bir harf şekliyle sistematik bir dağılım söz konusudur. Ve burada harflerin öncelikle ana gayesi birer kere öğrenilmesidir. Ayrıntıları ise diğer tablonun dışarısında verilmektedir. Ama burada bütün hepsi tek tablo üzerinde ve gruplama farklarına gözetilmeden yapıldığı için bu öğrenmeyi zorlaştırmakta ve birçok kişi de öğrenememekte. Birinci derste e, e, pes etmektedir Kur'an öğrenmekte. Hızlı Kur'an öğretim sistemi üzerinde on beş yıl çalışarak geliştirmiş olduğumuz bir sistemdir. Bu sistem e, şu anda e, okullarda seçmeli Kur'an-ı Kerim derslerinde, camilerde, Kur'an kurslarında bu sistem e, yaklaşık ülkemiz genelinde bin beş yüz eğitimci tarafından uygulanmakta. E, Ayrıca bu sistemi merak eden üniversitelerimizde, yüksek lisanslarda özellikle veya son sınıf öğrencilerinde, ilahiyat fakültelerinde seminer şeklinde birkaç saatlik seminerle bu sistemi öğrencilere, mezun olacak öğrencilere anlatıyoruz. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı ile de e, yapmış olduğu seminerler çerçevesinde öğretmenlerimize, Kur'an öğretmenlerine bu sistemi aktarmaktayız.
Hakiki sevgi Allah'ı sevmek ve Allah için sevmektir. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biri gelerek
Görev yapmış olduğumuz cami büyük olduğu için orada hem materyal sıkıntısı oldu hem malzeme sıkıntısı oldu. Özellikle e, bin tane öğrenciye eğitim görmesi için kitaplar ellerindeydi. Bu verimsizlik sebebi olarak düşündük. Onunla alakalı da her öğrenciye cami ortamında kullanacakları rahle e, olması gerektiğini düşündük. Bununla alakalı da yer kaplamaması açısından ne yapabiliriz diye düşündük. Tabureleri e, örnek alarak e, yer kaplamayan iç içe geçmeli plastik rahle yaptık ve her öğrenciye mutlaka bir rahleyle eğitim görsün istedik. Hatta rahlelere numara verdik. Öğrencilerden yoklama almadık. E, ders başladıktan sonra rahle bölümünde kaç tane rahle kalmışsa bu kadar öğrencimizin bugün gelmediği devamsızlığını da bu şekilde takip etme imkanımız oldu.
Çalışmalarımızın temel hedefi ihtiyaç olan yerde, yani bir şey yapıp ortaya koymak değil de eksik olanı tespit edip onu gidermeye yönelik çalışmalar. Mesela ülkemizde her yıl işte yüz bin civarında kişi hacca umreye gidiyor. Hac umre provaları yapılıyor. Bir camide şöyle bir manzara gördüm. Bir tane buzdolabı kutusu konmuş. Etrafında insanlar tavaf yapıyorlar Kabe yerinde. Barkoduna da Hacerül Esved başlangıç çizgisi diyorlar. Herkes barkoduna selam veriyor. Böyle gördüm, yani bu beni üzdü. Bununla alakalı da dedim ya bu böyle olmaz. Sıfırdan bir çalışma yaptık. Orijinal Kabe maketini birebir istenilen ebatta pratik bir şekilde üretimine geçtim onun da.
İbrahim hocamız Kur'an noktasında özellikle yapmış olduğu materyal çalışmalarla beraber ve çocuklara yönelik çalışmalarla adından söz ettirmiş olduğu çalışmaları bizler de büyük bir memnuniyetle camilerimizde kullanıyoruz. İbrahim hocamın meşhur sloganıyla hafta sonu öğren, ömür boyu oku ifadesiyle bizler de bu metodu kendi camimizde kullanmış olduk ve kendisine teşekkür ediyoruz. Bu sistemle beraber bizim cami cemaatimize de çok güzel bir şekilde ömür boyu okuyacakları Kur'an-ı Kerim öğrenme metodunu uygulamış ve başarılı olmuştur.
Yapmış olduğumuz çalışmaların dört tanesini kitaplaştırdık. Bununla alakalı Hızlı Kur'an-ı Kerim öğretim metoduyla alakalı on ders on saatlik kitapçığımız burada. İçerisinde tüm detaylar var. Öğrenciler not almadan tamamen buradan takip ederler derslerini. Bununla beraber farklı olarak da yine tecvid kitabı var. Yani ülkemizde çok fazla tecvid kitabı bulunmamakta. Yani Osmanlı döneminde bin beş yüz bin altı yüzlü yıllarda yazılan kitapların çevirisi niteliğindedir. Bu özgün bir çalışma. Muadili pek bulunmamakta bu kitabın. İçerisindeki e, dizaynı tamamen bize ait ve mevcut şu anki basılı tecvidlerden çok farklı bir metot e, içermektedir. Bununla beraber namaz duaları, namaz süreleriyle alakalı e, yine Başta da arz ettiğim gibi eksik noktalara çözüm üretmek hedef, hedefimizdi. Namaz duaları ve namaz surelerini okuduklarımızı pek anlamıyoruz diye yakınırız devamlı ama bununla alakalı bir şey pek bulamazsınız. Herkese Arapça öğretme imkanınız da yok ama biz bütün namaz duaları, namaz surelerinin mealini manzum olarak hazırladık bu kitabımızda. Mesela Maun suresi, gördün mü dini tekzip edeni, odur işte itip kakar yetimi ve kayırmaz doyurmak için miskini. Vay haline öyle kılıyorlar ki namaz kıldıkları namazı ciddiye almaz. Onlar ki gösterişten geri durmaz, basit şeyleri bile kimseyle paylaşmaz. Bütün mealleri bu şekliyle e, çevirilerini yaptık ve öğrencilerimize bu şekilde ezberletiyoruz. E, Bir diğer çalışmada namaz kılavuzu. Bu namaz kılavuzunda yine e, özel ressamlarla çalışarak e, dikkat edilmesi gereken namazda en ince detaylarına kadar bunları resimli olarak gösterdik. Ayrıca mühendis olduğumuz için e, daha çok sistematik bir şekilde ilerliyor dersler. E, burada her şey tabloyla, grafikle ve resimle anlatılıyor. Ve böylece e, işte otuz iki sayfalık bu kitap yaklaşık yani iki yüz üç yüz sayfalık bir ilmihale denk e, bilgi içermekte. E, bu şekliyle bütün çalışmalarımızda kitaplaştırmış olduk ki bütün arkadaşlarımız, din görevlisi arkadaşlarımız istifade edebilsin. Bunun dışında grafik tasarım olarak yapmış olduğumuz ömür boyu namaz saatleri takvimi, bir ömür boyu kullanılabilecek takvim var. Bir de Kur'an ve duaları öğretmek için Kur'an öğreten ve duaları öğreten takvim diye bir takvim çalışmamız var. beş yıl üst üste bunu çıkarttık. İçerisinde her ayda iki tane dua ve sure öğrenerek bir sene boyunca namaz duaları, namaz surelerinin tamamını bu şekilde öğrenme imkanı sunsun istedik. Aynı şekilde Kur'an öğreten takvim de bulunmakta. Burada da amacımız e, günde üç dakikanızı ayırarak Kur'an-ı Kerim öğrenin diye. Her gün bir kutu, bir harf buradan öğrenildiği takdirde bir sene içerisinde takvim duvarda asılı olduğu süre içerisinde Kur'an-ı Kerim öğrenme imkanı e, bulunmakta. E, ayrıca saat tasarımlarım var. E, saatle alakalı yine Kur'an öğretmeyi hedefliyor bu saat tasarımında da. Saatli grupların e, dağılımı simetrik olarak bir dağılım var ve hepsi birer rakama denk gelerek bu şekliyle hem afiş hem de saat çalışması bulunmakta. Grafik tasarımlarımız logo olarak da yapmaktayız. Logolarda mesela camimize ait bir logo var. Camimizin girişinde Q R kod var. Bu kod sayesinde akıllı telefonlardan camimizin web sayfasından çalışmalarımızın tamamını cemaatimiz buradan takip etmektedirler.
İbrahim Hoca ile biz on sekiz yıllık evliyiz. Kendisi çok aktif ve çok yoğun çalışır ama bununla beraber bir yandan da evi, evle dengeyi çok güzel ayarlar. Çok e, mecburi bir durum olmadıkça evi ihmal etmemeye gayret eder. Kendisi de dışarıda yemeyi, dışarıda çay içmeyi, dışarıda oturmayı çok sevmez. Böyle meşgalelerini gündüz, böyle sorumluluklarını gündüz genelde e, yerine getirmeye çalışır ve akşam bize vakit ayırır.
Selçuk Hatun Camimizin iç dizaynını tamamen şahsım tarafından dizayn edilmiştir. Mikro düzeyde birçok çalışma bulunmaktadır. Örneğin saatlerimiz, iki tane birbirine paralel saatimiz var. Bir tanesi Arapça rakamlarla cemaatimizin Arapça rakamları öğrenmesi açısından düşünülmüştür. Ayrıca hemen karşısında normal rakamlar da bulunmaktadır. Ayrıca minbere baktığımız zaman minberin tepe noktasında Kabe-i Muazzama'nın maketini yaptık, oraya koyduk. Alt tarafta minbere el tutmak için yapmış olduğumuz topuzumuz bulunmakta ki sünnettir el koymak. Hemen yanında hutbemizi tabletten okuyoruz. Tablet standımız bulunmaktadır. Yine aydınlatması yer almaktadır. Şöyle bu tarafa baktığımız zaman koku bulunmaktadır. Camimize giren herkes isterse burada çeşit çeşit kokular var. Arzu ettiği kokuyu kullanabilir. Hemen yanında takvim standı bulunmaktadır. Takvim yaprakları genelde yere düşmesi sıkıntı yaratıyor. Ondan dolayı arkasına hemen koymak için kutu şeklinde standımız bulunmaktadır. Yine sabah namazına e, cemaatimizin vaktine yetişebilmesi için sabah namazıyla alakalı çalışmalar bulunmaktadır. Bu tarafa baktığımız zaman kürsümüzün e, dizaynında e, nakış olarak e, yapılmış kürsü örtüleri, projeksiyon, projeksiyon sistemleri, e, bütün pencerelerin önünde tamamen kitaplıklar bulunmaktadır. Bütün kitaplıklarda da kalem kağıt hazır bulunmaktadır. Çünkü biz vaazımızı cuma günleri iki bin iki bin beş yüz kişiye yapıyoruz ancak her vaazımızda da cemaatimize şu noktada telkinde bulunuyoruz ki burada duymuş olduklarınızı not ediniz ve ailelerinize de ulaştırınız. Çünkü hanımlar e, cumaya gelemiyorlar ama siz çocuklarınıza, hanımlarınıza bu hafta cumada şunları duydum diyebilirsiniz. Bunun için de hatırda kalmaz, satırda kalır meşhur söz var. O yüzden de mutlaka yazmalarını, not almaları için kağıt kalemi hazır bulunduruyoruz.